Gaziantep Şahinbey Belediyesi bünyesinde faaliyet gösteren Şehit Er Zeynel Direkçi Sosyal Tesisindeki mefruşat kursunda yaşları 20 ile 68 arasındaki 25 ev hanımı kursta öğrendikleriyle de ev ekonomisine katkı sağlıyor. Şahinbey Belediyesi'nin meslek edindirme kurslarında aldıkları eğitimle mefruşat ve çeyizlik ürünler hazırlayan kadınlar kursa yoğun ilgi gösteriyor.
Okula geliyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Seccade, nevresim takımı, pike takımı. Sağ olsun Zeliha Hoca da çok yani iyi şey yapıyor, davranıyor.
Kentte istihdama önemli katkı sağlayan kursa el becerilerini geliştirmek isteyenlerin ilgisinin oldukça fazla olduğu gözlemlendi. Tesiste başta unutulan el sanatları olmak üzere mefruşat ve çeyizlik ürünler kursu ev hanımlarının sıklıkla tercih ettiği branşların başında geliyor.
7 yıldır mefruşat kursuna geliyorum. Çeyiz işleri öğreniyoruz. Elimizden geldiğince her şeyi öğrenmeye çalışıyoruz. Tel kırma olsun, seccade olsun, nevresim takımları olsun. Bayağı bir iş öğrendik. Daha çok bir şeyler öğrenmek için çabalıyorum. Diktiğimiz şeyleri, öğrendiğimiz şeyleri satmaya çalışıyoruz. Sattıkça daha da hevesleniyoruz. Daha da bir şeyler dikmeye çabalıyoruz.
Mefruşat kursuna giden kadınlar pike, nevresim, çarşaf, yastık, seccade, çeyiz ürünleri ve havlu gibi ürünler üretiyor. Kursta kadınlar bir taraftan çocukları için de çeyiz hazırlarken diğer taraftan da yapmış oldukları ürünleri satarak aile bütçesine katkıda bulunuyor. El emeği göz nuru çeyizlik malzeme üreten kadınlar unutulan el sanatlarına ilginin artmasıyla sosyal medya üzerinden aldıkları siparişleri de yetiştirmekte zorlanıyor. Mefruşat kursunda usta öğreticilik yapan el sanatları eğitmeni Zeliha Akın, mefruşat kursuna gelen kadınların kızlarına çeyiz ürünleri de yaptığını belirtti.
Resim ve el sanatları alanında eğitim aldım. O alanda da ders veriyorum. Burada da el sanatlarına dair her türlü dersimiz mevcut. Aile ekonomisine katkıda da bulunuyoruz. Çeyizlik işler de yapıyoruz. Bu anlamda hem hanımlar kendilerini geliştiriyorlar, hem para kazanıyorlar, hem de çeyizlerini yapıyorlar.